Göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Kayıp Melodiler.
Seni çok çok
Aslı'yla Kayıp Melodiler. Hani şehre bakardık ya uzaktan, ellerimizde gecenin üçü şarapları, koltuk altlarımızda eve götürülecek unutulmuş ekmekler ve aklımızın bir köşesinde hiç tutamayacağımız tembihler ve analarımız, camlarda yol gözler ya da çilekeş sevdalarımız. Biz şehre bakardık uzaktan, şehir bize uzaktı.
Söndü gönlüm, evvel yükseklerden uçtu.
Aşık çocuklardık. En büyük günahımız annelerimizin beğenmediği eğri ağızlı. Bize göre ise dünyanın en güzel ağızlı kızını sevmek olan 20'sinde, 25'inde, 32'sinde soteye yatırılmış kafası dumanlı, Giresunlu delibaş çocuklardık.
Bir dertle doldu gönlüm.
Biz ışıklara bakardık uzaktan. Işıklar geceleyin bize uzaktı. Tüm zamansızlıkların içinden koşarak giderdik sevdiğimize. Ve bir sürü laf. İş güç sahibi ol, iste beni babamdan diyen sonu ayrılıklı cümleler.
Oldun halimi hiç.
Bizden uygulamaya koyamayacağımızı yol göstermeler, hayat çizmeler, zoraki metotlar. Söyleyemedik şöyle bağıra çağıra onu ne kadar çok sevdiğimizi. Oysa biz lisedeyken yırtmıştık tüm harita metot defterlerimizi.
Bağrımda kışlar.
Sonra bir gün gitti sevdiğimiz. Elleri kınalıyken cadde üstü bir bakıştık. Bir göz kaçırması, bir pişmanlık, çokça düşmanlık.
Karlı
Dün severken bugün el gibiydik ve sevdamızın düğün gecesi sahil boylarında, yalıda ya da kale yokuşlarında son ses Ümit Besen dinleyip bir kasa biranın üzerinde sağlam büyük devirdik.
Yokluğundan öldü gönlüm.
Sevdamızın çokluğundan daha çok yokluğuna sövüp büyük günahlar işledik galiba. Şehir bize uzaktı. Aşk o gece en büyük tuzaktı. Sonra gurbete düştü yollarımız. Kimimiz İstanbul, Ankara. Kimimiz Bursa, sabahlarını koşturduk telaşla. Kimimiz Almancı bir kız bulup gidenlerden, gurbetçi kocaman adamlardık. Kimimiz 45'inde, kimimiz 50, kimimiz terk edemeyenlerdendik. Bu bırakılmaz yeşil saçlı, anason kokulu şehri.
Gönlüm yandı yandı.
Gidemeyenlerdendik. Genç ölüp yakışıklı olanlardan. Sonra Karadeniz'in virajları kesti önümüzü. Düştük gencecik toprağa. Kimimizin adı Japon Yılmaz'dı. Şanssız ama özgür çocuklardık. Ya da şanslıydık ama kullanamadık. Kimimizin adı Kaleci, Alptuğ. Kimimizin hikayesi hiç yazılmayacak, sokak başında bir raci. Korkusuz, ölümle dalga geçen ve bu yüzden hep erken ölen, 20'sinde, 35'inde ve 42'inde yağmurları gibi 42'sinde ölen delibaş çocuklardık. Ve bir meltem gibi gelip lodos gibi esip, güz yağmurlarıyla ya da karla karışık bir yağmurda ölüme telaşlı, bir o kadar da yakışıklı, 30'unda, 35'inde ölen çok has, çok yakışıklı deli çocuklardık.
Soldu gönlüm.
Bir şeyleri sahip olmadan giden sahil boylarında, Tanrı dağlarında ölen, harbi delikanlı bir o kadar da şamatacı, özgürlük sevdalısı.
Başa geldi
Yorgun ama telaşlı, çok ama çok yakışıklı, temiz yüzlü çocuklardık.
Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı Dağlar, çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.